Bu oynayacağız. Oynayalım. Bu çocuk hasta olmuş. Şimdi onu bilgisayar yıkayalım, değil mi? Hı? Şunu da yapalım. Para dersin. Açık. Şimdi hasta olmuş ya. Ona açtık, çorba almamız lazım. Tamam. Al bakalım. Şimdi sana ilaç vereyim. İsteyler büyük arkadaşlar. Bundan büyük. 4, 4, 7. Şimdi oyun oynayalım. Araba oyunu burada. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Arkadaşlar, yarın size testini öğretmen videosu geliyor. Haberiniz olsun. Kaybediyoruz. Dit dit, araba dit. Kaybettik ama para aldık para. Arkadaşlar yorumlara yazsın. Eymen düzeltir. Yedi yedi araba yedi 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 araba. Yeni şarkı uydurdum. Yedi yedi araba yedi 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 araba yedi. Şimdi hadi başka oyun oynayalım sizlerle. Buradan tutalım. Hop hop sim. Şimdi bence şunu oynayalım. Panda, bir tane panda var. Onlar içecekleri toplamaya çalışıyoruz. Siz de bu oyunu yüklerseniz bizle birlikte oynayabilirsiniz.